Zulmü alkışlayamam. Zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı? Hatta boğarım. Boğamazsın ki! Hiç olmazsa yanımdan kovarım. Üç buçuk soysuzun ardından zarlık yapamam. Helhak namını haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir Aşığım istiklale Bana hiç tasmalık etmiş değil Altın lale Yumuşak başlıysam Kim dedi duysal koyunum Kesilir belki Fakat çekmeye gelmez boynum Kanayan bir yere gördün mü Yanar ta ciğerim onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenerim, hakkı tutar kaldırırım. Zalimin Hasmiyim ama severim mazlumu. İlticanın şu zilin lehçede manası bu mu?